Yeni nesil fırtına obüslerin teslim törenine hepiniz hoş geldiniz.
Görülebilir bir yoğunluk var, hissedilebilir bir yoğunluk var. Daha önceki İDEF'lere göre karşılaştırmalı olarak fark edilen bir yoğunluk var. 38 bin metrekare alan kiralanmıştı. Bu İDEF'te 43 bin metrekare alan kiralandı.
TCG Anadolu TSK envanterine alındı, donanmaya katıldı.
Türk mühendisleri tarafından dizayn edilen ilk Türk fırkateyni TCG İstanbul ilk kez limandan ayrılıp seyir testine çıktı.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Amfibi Piyade Tugayı'na teslim edildi.
Meltem 3 projesi son uçağın teslim edilmesiyle birlikte tamamlandı.
Torpidonun hedefle buluşmasına son 3 dakika.
Temas aldı. Batı hücum üzerinde tırmanıyor.
Türkiye'nin ilk jet motorlu eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet ilk uçuşunu gerçekleştirdi.
Buraya gelmek çok önemliydi. Sonuçta uçak taksi yaptı. Şimdi uçuş için hazırlık yapıyor ve uçacak.
TUSAŞ tarafından üretilen uçan kanat yapılı insansız savaş uçağı Anka 3 ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi ve bu uçuşa dair görüntüler de
27 Ekim 2023 Cumhuriyetimizin 100. yılında Bayraktar TB3 insansız hava aracımız ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi.
Gökvatan'a yerli ve milli kalkan, Siper ve Hisar Hava Savunma Sistemi projelerinin seri üretim sözleşmeleri Savunma Sanayi Başkanlığı'nda düzenlenen törenle imzalandı.